Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı pazarlar, hayırlı hafta sonları. Allah sağlık, sıhhat versin. Arkadaşlar bugün sıfır otomobil piyasasındaki durumdan bahsedeceğim. Herkes otomobil fiyatlarının yukarıya çıkacağından bahsediyor. Sıfır otomobillere zam gelecek. Kurda artışlar var. Bu kurdaki artışlar otomobil piyasasına yansıyacak diyor. Ama şöyle de bir gerçek var. Kredi muslukları açılmadığı süre içerisinde otomobil fiyatlarına ne kadar zam gelirse gelsin otomobil satışları olmayacaktır. Bu satışlar olmadığı süre içerisinde otomobillerde indirim ve kampanyalar düzenlenecektir. Hani otomobil yoktu. Engelli muafiyetiyle otomobil vermiyorlardı. Bana birçok engelli arkadaşım bu konuda yazmıştı. Abi işte ben Renault'dan Duster almak istiyorum fakat bu araçlara ulaşamıyorum. Yardımcı olur musunuz? Biz Renault'u aradığımızda da engelli muafiyetiyle ilgili hiçbir sonuca ulaşamamıştık ve engelli muafiyetiyle ilgili araç alamıyorduk. Şimdi bana gelen mesaja bakın. ÖTV muafiyetine uygun sınırlı sayıda Dacia Duster LPG'li araçlara sahip olmak için işte bir şube söylemişler. Son 3 gün iletişim için numaralarını yazmışlar. Hani Renault'da otomobil yoktu? Hani engelli muafiyetiyle ilgili otomobil satışları yoktu? Nerede arkadaşlar? Nerede? Engelli arkadaşlar bayilerin kapılarına gittiklerinde otomobil var mı dediklerinde var diyorlardı. Fakat engelli muafiyetiyle alacağız dediklerinde kapılar ardına kadar kapanıyordu. Şimdi bayiler bizlere mesaj atıyor. Ben engelli muafiyetiyle ilgili otomobil onlardan istemediğim halde bana bu mesajları gönderebiliyorlar. Birçok bayilerde kampanyalar var. Birçok bayide indirimler var. Otomobil satabilmek için her şeyi deniyorlar. Ama insanlarımızda da şöyle bir durum var. Ellerini yukarıya kaldırmış, yağmur duasına çıkar gibi dolar yukarıya çıksın da otomobil fiyatlarına zam gelsin diye bekliyorlar. Hani nerede? Zam nerede? Neden gelmedi? <laughs> Hani otomobil yoktu? Bu otomobiller nereden çıktı? Engelli muafiyetiyle otomobiller nereden çıktı? Şimdi hep birlikte videomuzda izleyelim arkadaşlar. Sizden bir istirhamım var. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoyu paylaşarak daha çok kişinin izlemesini sağlayıp bana da destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Şimdi herkesin bir fikri var. Herkesin bir düşüncesi var. Otomobillere zam gelecek. Kurda artış var. Yıl sonu kur beklentisi 40 TL. Tamam arkadaşlar, bunu kabul ettik diyelim. Şu anda kurda artış oldu mu? Oldu. Normal şartlarda bayramdan önce bu kurdaki artış olmuş olsaydı otomobillere olduğu gün zam gelmeyecek miydi? Gelecekti. Şu anda otomobillere zam geldi mi? Gelmedi. Otomobil satışları var mı? Yok. Bayilere gittiğinizde şu anda istediğiniz otomobili bulabiliyor musunuz? Bulabiliyorsunuz. Kampanyalar, indirimler var mı? Var. Takas desteği var mı? Var. Ne oldu arkadaşlar? Hani otomobil yoktu? Hani engelli muafiyetiyle ilgili arkadaşlar bayilere gittiğinde biz engelli muafiyetiyle İlgili araç alacağımız dediğinde yok çekiyorlardı. Hani şimdi nasıl bu otomobiller piyasaya çıktı? Kurda artış olduğu halde neden otomobillere zam yok? Arkadaşlar piyasa bitti, piyasa bitti, piyasa durgun, piyasada otomobil satılmıyor. Hani ben diyordum ya %20 bir otomobil satışı bayiler kendi yağında kavruluyor diyordum ya, o da bitti arkadaşlar. Kredi muslukları açılmadığı süre içerisinde otomobillere ne kadar zam gelirse gelsin otomobil fiyatları yukarıya çıkmayacaktır. Bugün bir tane otomobil sordular bana arkadaşlar. Yani otomobilin fiyatı bakın en düşük ilandan 150.000 TL aşağıdan satılıyor. Yani ilanların en düşüğünden 150.000 TL aşağıdan otomobil satılıyor. Bu ne demektir? Otomobil fiyatları çok düştü ve düşmeye devam edecektir. Bu kredi musluklarının kapalı olduğu süre içerisinde devam etmeye de mecburdur. Bir de birçok kişinin şöyle bir fikri var. Bu böyle giderse birçok firma batar. Batsın arkadaşlar. Bu zamana kadar kazandıklarına saysın diyorum. Yani neden batacak? Kazandıkları kar değil. Onunla yatırım yaptı. Şimdi para kazanmazsa giderler olacak. Giderleri olduğu için de mecbur kapatmak zorunda kalacak. Kapatsın. Yani 6 ay cebinden yesin arkadaşlar. Firmalar, galericiler 6 ay cebinden yesin. Ne olacak ki? Yani kazandıkları para haddi hesabı belli değil. Bir araba birken 5'e çıktı arkadaşlar. Binlik araba 500 bin TL'ye çıktı. 500 bin TL'lik araba 2,5 milyona çıktı. Bunu hiç kimse şeye saymıyor, hesaba katmıyor. Kazanılan paraya hesaba katmıyor. Durum işler acısı, durum vahim. Hükümet tedbirlerine devam ediyor. Sarı sayfalarda otomobil ilanı vereceklere artık önümüzdeki aydan itibaren sarı sayfalar sorumlu tutuluyor. Eğer aldatıcı, siz aracın sahibi değilseniz farklı kişi olarak otomobili ilana koyamayacaksınız. İlana koyduğunuzda bu kanıtlanırsa cezai işlem alacaksınız. Yine ilanlarını verdiğinizde ilandaki ayıbı gizleyemeyeceksiniz. Gizlediğinizde bunların hepsi bir suç unsuru sayılıp size ceza işlem kesilebilir. Bunların sorumlusu da sarı sayfalar olacak. Büyük ihtimalle bunun denetlemeleri aracın ruhsatıyla plakasını açık olarak sizin ilana koymanız beklenecek. Bunları koyduğunuzda eğer araç sizin üzerinize değilse vekaletleme yüklemek zorunda kalacaksınız. Bunların hepsini yaptıktan sonra da ilanınız yayına girecektir diye tahmin ediyorum. Bu da otomobil fiyatlarının düşmesine yardımcı olacaktır. Birçok fake ilanlar ilandan kalkacaktır. Herkes istediği gibi ilan koyamayacaktır. İlanı koyarken de bakın arkadaşlar, siz sarı sayfalara üye olurken TC kimliğinizi, telefonunuzu, mail adresinizi hepsini bunların vermek zorunda kalacaksınız. Ve üyeliğiniz sadece sizin adınız olacak. Farklı bir telefon alıp farklı telefonlarla da ilan girme şansınız olmayacaktı. Önceden insanlar şunu çok yapıyorlardı. Bir kartlı telefon alıyordu. Bu kartlı telefonla da ilan giriyordu ve o kartı iptal ediyordu. Sarı sayfalardaki fiyat ile Sizin kartın parasına baktığınızda yarı yarıya siz telefon kart alarak, numara alarak daha ucuza ilan verme şansınız oluyordu. Bunların hepsi kalkacak. Fake ilanlar kalkacak. Bu da ikinci el piyasasında araç fiyatlarının daha çok düşmesine sebep olacaktır. Benim bu şahsi fikrim arkadaşlar. Sizin de bu konudaki fikirlerinizi bekliyorum. Bayiler istediği gibi, istediği şekilde piyasayı yönlendirmeye çalışıyor. Önceden nasıl elden para alıp yüksek fiyattan otomobilleri satıp engelli muafiyetiyle ilgili araç satmıyorlardı? Çünkü bunun emeği çoktu. Engelli muafiyetiyle araç satarsanız bu en az 10-15 gün bir süreci var. Bu süreçle uğraşmamak için elindeki otomobilleri hemen satmaya çalışıyorlardı. Şimdiki geldiğimiz durumda da otomobiller elinde kaldı. Otomobiller ellerinde kalmasın diye de engelli muafiyetiyle bu araçları eritmeye çalışıyorlar. Çok kişiye mesaj atarak ya da reklam vererek bu araçları ilanlardan satmaya çalışıyorlar. Yani durum işler acısı. İnşallah kredi muslukları açılmaz arkadaşlar. Bu benim temennim. Bakın kredi muslukları açılırsa otomobil piyasasında yeniden bir hareketlilik oluşacaktır. Kurdaki minik artışlar dahi otomobil fiyatlarına yansıyacaktır. Otomobil fiyatları yukarıya çıkacaktır. Bakın burada herkes diyor abi nerede düştü, nerede düştü, ama gerçekten piyasaya baktığınızda düşüşleri göreceksiniz ve satılmayan otomobilleri göreceksiniz. Sıfır otomobiller satılmamışken sıfıra muadil olan otomobiller de satılmıyor. Bunlar satılmadıkça daha düşük rakamlı ilan olarak tekrardan yayına giriyorlar ve de bu da piyasanın düşmesini sağlıyor. Şimdi bayiler büyük ihtimalle hükümeti sıkıştıracaklardır. Biz küçülmeye gidiyoruz. Burada işçi çıkaracağız. Bakın bu da ekonomiye zarar verecek. Bundan dolayı da otomobillerin satılabilmesi için kredi musluklarını biraz gevşetin diyecek. Bu da ekonomiye büyük bir zarar verecektir. Çünkü cari açığın açılmasına otomobiller çok satılırsa, sıfır otomobiller çok satılırsa tabii ki filo firmaları burada otomobil almaya yönelecektir. Bu da cari açığın açılmasına sebep olacaktır. Bu da hükümetin işine gelmeyecektir. Böyle olunca da sıfır otomobiller bayiler satabilmek için kampanyalar düzenleyip yine indirimlere gidecektir. İkinci el piyasasında da araç fiyatları düşecektir. Şurada 2 ay arkadaşlar. 2 ay hükümet bu konuda gerçekten kararlı adımlar atarsa filo firmaları piyasaya otomobil sürecekler. Piyasaya sürülen otomobiller de piyasadaki otomobillerin şu anki fiyatından 10, 20, 30 bin TL daha aşağıda olacaktır. Bu da diğer binicinin, alsatçının daha düşük ilan vermesi anlamına geliyor. Bakın piyasada o kadar güzel şeyler olma şansı var ama her şey kurdaki artış hükümetin burada kararlılığını sürdürmesiyle olacaktır. İnşallah her şey beklediğimiz gibi olur. Bu kararlılık devam eder. Otomobil piyasasındaki dengeler değişir. Bizim yegane tek amacımız burada otomobil fiyatlarının düşmesi, otomobil fiyatlarının ucuzlaması. Kredi muslukları açılmadığı süre içerisinde matrah düzenlemesi olsa dahi, otomobil fiyatları sıfır otomobillerin ucuzlasa dahi burada insanlar bu otomobillere ulaşabilmek için kredi çekemeyeceklerdir. Kredi çekemedikleri için de Buradaki düşüş ikinci el piyasasına yansıyacaktır. Ben matrah düzenlemesi olmasından yanayım. %50, %60, %70 ÖTV diliminde otomobiller olursa ikinci el piyasasında daha çok düşüşler olacaktır. Bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Herkes bir düzenleme olacağından bahsediliyor. Hükümetin böyle bir adımı olmadığını, kulislerden bu konuşulmadığından bahsediliyor. Şu anda tek düşünce ekonomi. Ekonominin iyi gidebilmesi için de faiz oranlarının yukarıya çıkıp cari açığın açılmaması için otomobil satışlarının olmaması gibi görünüyor. Bakalım ilerleyen günlerde önümüzdeki ay neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Bizim bu ay sonuna gördüğümüz konular bunlar arkadaşlar. Bayiler gerçekten engelli muafiyetiyle araç satabilmek için her yolu deniyorlar, her şeyi deniyorlar. Önceden engelli muafiyeti denildiğinde kapıdan içeri dahi almak istemiyorlardı. Fakat şu anki onların geldiği durum içler acısı. Bayiler artık engelli muafiyetiyle araç satabilmek için onlar gerçekten bayilerde onların yollarını gözlemiş oluyorlar. Keser döner, sap döner, bir gün hesap döner. İşte hesap döndü arkadaşlar. Şimdi engelli arkadaşlarımızın hesap sorma zamanı ama burada da engelli muafiyeti limitinde otomobil kalmadığı için onların durumu da çok zor. Onlar da otomobil almak istemiyorlar. Yılbaşını bekliyorlar ama yılbaşında da onların parası gerçekten otomobil karşısında daha düşük rakamda kalacağı için şimdiden almalı mı almamalı mı kararı onlara bırakıyoruz. İnşallah her şey onların için hayırlısı olur. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizin bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Engelli muafiyetiyle araç satmak istemeyen bayiler şu anda engelli muafiyetiyle ilgili araç satmaya çalışıyorlar. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? İkinci el piyasasında rakamların düştüğünden bahsediyorum. Bazı arkadaşlar düşmüyor diyor. Sizin bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. İkinci el piyasasında düşüşler var mı? Benimle aynı düşüncede misiniz yoksa farklı bir düşüncede misiniz? Yazarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.